Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar ultraviyole ışığımız. Bununla ilgili sizlere tekrardan yeni ve farklı bir video çekme gereği hissettim. Videoyu çekmemin nedeni de aslında bu ultraviyole ışığını çok abarttığımı düşünen arkadaşlar var. Bununla ilgili sizlere bazı bilgiler vereceğim. En azından abartıyor muyum, abartmıyor muyum? Bu sizlere bir nevi birazcık fikir ve öneri olmuş olur. Çünkü bununla ilgili ön yargıda bulunan ve ultraviyole ışığının çok fazla ciddi anlamda faydalı, yani özellikle bakteriler üzerinde faydalı olmadığını düşünenler ve bunu abarttığımı düşünen arkadaşlar var. Özellikle takipçiler var. En azından onlara biraz fikir vermiş olurum bu video sayesinde. Videonun ayrıntılarına geçmeden önce arkadaşlar tabii ki emektar ultraviyole ışığı, bunu aslında sistem hazır bir sistemden sökmüştüm. Daha önceki paylaşımlarımda sizlere paylaşmıştım. Ama uydurma, şu görmüş olduğunuz sehpayı kendim uydurdum. Daha önce yüksekti, ebatını ayarladım. Bununla ne yapıyorum ne yapmıyorum ayrıntılarına geçmeden önce öncelikle tabii ki henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Kanalın aboneliğini tıklayarak, yani videonun altındaki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız gerçekten hem kendi adıma hem kanal adına sevinirim. Çünkü arkadaşlar bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bu arada açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir anket sorusu sorayım. Sizler bu pandemi döneminde gerçekten tedbirlerinizi alıyor musunuz? Alanlar beğensin. Hayır almıyorum. Bu sürece de inanmıyorum diyenler yorumlasın. Farklı bir görüşü olanlar yazsın. Bakalım aramızda bu konu hakkında kimler neyi düşünüyor? Bu korona pandemi dönemi virüsün ile ilgili tedbir, önlem alanlar beğeni butonu tıklasın. Almayanlar, inanmayanlar yorumlasın. Farklı görüş olanlar yazsın. Evet dostlar, şimdi videomuzun konusuna geçecek olursak emektar ultraviyole ışığı. Normalde dışarıdan ürünlerim geldiği zaman kargolarım tabii ki ambalajını açmadan önce ultraviyole ışığımın altında beklettiriyorum arkadaşlar. Şu şekil görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ultraviyole ışığımın altında beklettiriyorum. Bekletmemin sebebi arkadaşlar şöyle bir durum mevcut. Çünkü kargolar dışarıdan geliyor. Yani yurt dışından gelebiliyor, yurt içinden gelebiliyor. Herhangi bir yerden geldiği zaman kargo firmasında bekleme süreci, elden ele dolaşması, tabii ki ambara yüklenip araçtan indirmesi, adresime kadar teslimat sürecinde arkadaşlar bu kargo ambalajları tabii ki ister istemez hasta veya sağlıklı insanlarla temas edebiliyor. Temas ettiği zaman tabii ki bu bakterinin evinize girmeme olasılığı diye bir şey yok, kalmaz ortada. Çünkü pandemi döneminde özellikle bu koronavirüsün araştırmalar sonucunda materyaller üzerinde arkadaşlar naylon, cam, plastik, kağıt, 25 gün kalabildiği bir araştırma yapıldı. Yani bu bakteri aslında bir materyale bulaştığı zaman, yani hasta bir insanın bulaşması sonucu, teması sonucu ürünlere bulaştığı zaman 25 gün boyunca bu bakteri ölmeden yaşayabiliyor. Peki bu bakteriden nasıl korunacağız? Tabii ki sosyal mesafelerimize, hijyenimize, sabunlu su bir şekilde temiz bir şekilde ellerimizi yıkamaya ve sosyal mesafeye ve aynı zamanda yakın temaslarda kaçındığımız sürece yanı sıra aynı zamanda evimize giren eşyalar konusunda da dikkat etmek lazım. Yani bu bir elektronik eşyadır. Baktığınız zaman mağazadan yeni gelmiş, tertemiz ama ne malum fabrikadan yani 25 gün boyunca üzerinde bir bakterinin olmadığının bir garantisi yok arkadaşlar. Bu ürünleri ambalajdan çıkartmadan önce, yani kargo poşetinden çıkartmadan önce tabii ki ultraviyole ışığımın altında yaklaşık yarım saat falan beklettiriyorum. Önlü arkalı bir şekilde arkadaşlar. Sonrasında ne mi yapıyorum? Ürünlerimi açtıktan sonra da yine de yakın temasa dikkat ediyorum arkadaşlar. Yakın temas çünkü sonuçta bu ultraviyole ışığının ciddi anlamda faydalı veya zararlı. Belki de ben mesafeyi ayarlamamışım. Ondan dolayı da tabii ki yine mesafeye dikkat ederekten ürünlerimi açtıktan sonra yine ışığın altında beklettiriyorum. Bunu da size tavsiye ediyorum. Çünkü üzerinde herhangi bir bakteri varsa ürünler açıldıktan sonra o bakterilerin ölme olasılığı var. Peki neydi bu ultraviyole ışığını abarttığımı dile getiren arkadaşlar? Şimdi bu çok fazla yararlı, faydalı bir şey olmadığını dile getiren bazı arkadaşlar var. Niçin bu videoyu onlar için çekme gereği hissettim? Arkadaşlar ultraviyole ışığını ben abartmıyorum. Yani uzmanlar, bu işin ehli olan insanlar aslında bunu abartıyorlar. Ben de onları dinleyerekten yani bu ürünü üreten ben değilim. Bu ürünün fayda ve zararları konusunda tabii ki deneyerek öğrenebiliyorum. Yani uzmanlar ultraviyole ışığının bu virüs üstünde, aslında bu virüs değil, farklı virüsler üstünde etkili olduğunu dile getirdiler. Nasıl mı? Yani küfü önleme özelliği var, bakteri öldürme özelliği var, virüs öldürme özelliği var. Aslında bunu fark eden bazı firmalar, belki reklamlarda görmüşsünüz. Ultraviyole ışıklı fırın tarzı ürünler üretiyorlar. Yani çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Arçelik bile şu an reklamlarını, tanıtımlarını yapıyor. Fırın tarzı yapmış. Yani bildiğiniz normal eski fırınlara benzeyen, mikrodalga fırınlara benzeyen ama içinde hem ısıtma hem de ultraviyole ışığıyla dışarıdan getirdiğiniz ürünün üzerindeki bakteriyi öldürme özelliğine sahip olan fırınlar, yani fırın tarzı daha doğrusu ultrasonik ürünleri piyasaya sundu. Bunu Arçelik üretmeden önce yaklaşık pandemi dönemi başlar başlamaz o dönemde size bu ultraviyole ışığının Özellikleri, özellikle bakteri üzerindeki zarar, yani bakteriyi öldürme, parçalama, bakteriyi yok etme özelliğini bahsetmiştim. Ama o dönemde paylaşmış olduğum videoları izleyen arkadaşlar yorumlarda gerçekten bunu abarttığımı, yani bu ultraviyole ışığının çok fazla bir işe yaramadığını dile getirerekten videonun altına yorum yapmışlardı. Ve ben de bu yorumu, madem bu ultraviyole ışığı gerçekten işe yaramıyor, yani koskoca bildiğimiz Arçelik fabrikası, firması nasıl oluyor da fırın tarzı içinde ultraviyole ışığı olan bir ürün üretip de piyasada satmaya çalışıyor. Özellikle dışarıdan gelen ürünlerin üzerindeki bakterinin içeriye girmesini önleyecek ürün adı altında hem de avuç dolusu parayla satıyor. Yani bunu araştırabilirler. Bunu yaklaşık bir aydır ben ekranlarda reklamlarını görüyorum. Arçelik Beko firması böyle bir ürün üretmişler. Aynı bildiğimiz eski kare tarzı fırın kutusuna benziyor. Ama içerisine tabii ki ultraviyole ışığını yerleştirmiş ve ürünlerinizi şu an bu dışarıdan gelen ürünleri içine yerleştirip tabii ki ürünün özelliğine göre o ultraviyole ışığının zamanlamasını ayarlayarak kapağını kapatarak ürününüzü dezenfekte edebiliyorsunuz. Benimki nasıl bir sistemdir arkadaşlar, gördüğünüz gibi amatörce bir sistem. Yani sadece ufak bir sopanın ucuna bağlamışım ve tabii ki zaman ayarlı bir gördüğünüz gibi manuel bir saat takmışım. Onu ayarladığım dakika süre boyunca çalışıyor. Sonrasında kapanıyor. Ama kapandığı zaman arkadaşlar tabii ki şu an çalıştığı ortamda bulunmamanızda fayda var. Yani ben şu an videoyu sizlere göstermek açısından bu ortamda bulunuyorum. Ama çalıştığı ortamda bulunmamanız çok önemli. Çünkü ultraviyole ışığı kimyasal, yani bildiğiniz bakteriyi parçalarken aynı zamanda insan sağlığını etkileyecek tabii ki zararlı kimyasallar da dışa yayabiliyor. Çünkü bu ışığın yani normal koronanızı yakacak güçte bir ışıktır. Aslında bu ışığa direkt de bakılmaması lazım. Yani vücudunuzu belirli bir süre altında tutarsanız yine sağlığa zararlıdır. Yani bulunduğunuz ortamda bu ürünü çalıştırmamanız lazım. Aynı zamanda arkadaşlar havalandırmanız lazım. Şu an bulunduğum ortam havalandırılıyor arkadaşlar. Cam açık ve camın açık olması en azından insan sağlığı üzerindeki etkisini azalttırıyor. Aksi takdirde bu ürün bakterileri öldürebiliyor iken sizin de sağlığınıza zarar verebiliyor. Bu yüzden dolayı kapalı ortamlarda çalıştırmamanızda yarar var. Aynı zamanda arkadaşlar bulunduğu ortamda, yani çalışıyorken bulunmamaya dikkat edin. Çünkü ben şu an sadece videoyu çekmek için bu ortamda bulunuyorum ve size de tavsiye ediyorum. Yani basit bir ışık aslında bu pandemi döneminin başlamasından dolayı fiyatları arttı. Çünkü şöyle bir floresan lambayı çalıştıran bir mekanizması var, bir trafosu var arkadaşlar. Bildiğiniz 12-24 voltluk bir lambası var arkadaşlar. Şu şekil kısa bir lambası var gördüğünüz gibi. Bu lamba tabii ki bildiğimiz mavi ışık değil. Bu farklı güneşin etkisini gösteren bir ışıktır. Yani virüs, bakteriler üzerinde parçalama özelliği olan bir ışıktır. Hatta son zamanlarda hastaneler tarzı, yani daha büyük, bu ışığın daha büyüklerini yapılaraktan hastane, fabrika, aklınıza gelebilecek okul gibi yerler bununla hijyeni sağlanmaya başlanıldı. Yani bu ultraviyole ışığının bakteriler üzerindeki faydaları olduğu kadar insan sağlığı açısından da zararları da var. Bulunduğunuz ortamda çalıştırmadığınız sürece dışarıdan gelen ürünleri altında bulunduraraktan en azından tedbirinizi birazcık arttırmış olursunuz. %100 etkili olabilir mi? Onu ben bilemem. Ancak test ederek bunu anlayabiliriz. Ama şurası bir gerçek ki faydası bakteriler üzerinde vardır. Tabii ki bunun şu an açık alanda olmasının da yan etkileri olabilir arkadaşlar. Çünkü Arçelik dediğim gibi yaptığı küçük bir kutunun içine yerleştirmiş. Yani daha yakın temastan ve daha karanlık bir ortamda bu ışığı ürünlerle temas ettiriyor. Benim yaptığım dediğim gibi biraz mesafe var arkadaşlar. Ama en azından o mesafeye rağmen de işe yaradığını düşünüyorum. Tabii ki bunu daha profesyonelce yapabilirsiniz. Yani alt üstü şurada görmüş olduğunuz ışığınız 220 voltu tabii ki dönüştüren, ışığın voltajına göre, floresan lambaya göre değiştiren adaptörümüz kendi orijinal dediğim gibi hazır sistemden söktüm. Bunu siz kendiniz de internet sayfalarında satılıyor. Bu ürünü alıp daha profesyonel bir kutu içine yerleştirip ürünlerinizi dezenfekte edebilirsiniz. Malum artık pandemideyiz. Pandemi dönemiyle yaşamaya devam edeceğiz. Bu hastalığın böyle kolay kolay ortadan kalkacağı görünmüyor. O yüzden dolayı tedbiri elden bırakmayalım. Gerisini yani Yaradan'a havale edeceğiz. Üstümüze düşeni yapacağız. Tabii ki gerisi Allah'a kalmış. Artık sonumuz hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim. Evet arkadaşlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Her zaman dediğimiz gibi amacımız yararlı videolar paylaşmak. Bu videoyu da lütfen beğenin, paylaşın ve kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda abone olsun. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Abone olduğunuz zaman kanalın en azından bu tarz paylaşımları daha fazla yapmasını sağlarsınız. Ve bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan daha erken haberdar olabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.